Arkadaşlar bugün kasten yaralama suçunu işleyeceğiz. Kasten yaralama nedir, ne değildir? Bir tartışma sonucunda birine kasten ya da bilmeyerek zarar mı verdiniz? Veya bir yaralama suçunda bir taraf mı oldunuz? Arkadaşlar bu video tam size göre, dikkatle izleyin. Kasten yaralama suçu nedir, ne değildir? Hepsini öğrenmiş olacaksınız. Arkadaşlar kasten yaralama Türk Ceza Kanunu'nun 86. maddesinde düzenlenmiştir. İsminden de anlaşılacağı gibi kasten yaralamanın anlamı bir kişiyi fiziksel olarak bir zarar vermeyi kastetmektedir. Yani kasıtlı olarak fiziksel bir şekilde bir kişiye zarar vermek kasten yaralamanın konusunu oluşturur arkadaşlar. Bunun iki tane hali vardır. Birisi basit yaralama, birisi de nitelikli hali. Basit yaralama fiziksel anlamda hafif fiziksel zarar anlamına gelir. Bu şekildeki hafif fiziksel zararlarla atlatılabilecek ve çabucak düzelebilecek şekilde olan yaralamalarda basit yaralamaya girer. Nitelikli hali ise burada silah kullanılması veya bıçak kullanılması, başka bir aygıt veya birkaç kişiyle aynı anda toplu olarak yaralamanın gerçekleştirilmesi nitelikli haline girer. Bunun da cezaları zaten ona göre çok kat kat yüksek olacaktır. Eğer konuştuğumuz şekilde basit yaralamaysa yaptığınız şey ya da size yapılan şey, bunun cezası 4 aydan 1 yıla kadar hapis cezasıdır arkadaşlar. Basit yaralama, yani basit tıbbi müdahalelerle gerçekten düzelebilecek, iyileşebilecek yaralamalardır. Bunu özellikle belirtmiş olayım. Eğer mağdurun duyularından ya da uzuvlarından biri sürekli olarak bir sakatlığa uğramışsa, basit tıbbi müdahalelerle geçmiyorsa ve gerçekten ağır bir hasara neden olmuşsa, işte o zaman nitelikli halinden bahsediyoruz arkadaşlar. Nitelikli kasten yaralama suçunun cezası ise 3 yıldan 9 yıla kadar hapis cezasıdır arkadaşlar. Ve tabii ki zaman aşımından bahsedelim. Peki böyle bir suçta eğer soruşturma yapılmazsa kaç yıl içerisinde artık buna bir daha geri dönülüp bakılmaz adalet sistemimizde? Arkadaşlar Türkiye'de, ülkemizde zaman aşımı 8 yıl şu anda kasten yaralamada. 8 yıl içerisinde şikayete tabi, şikayet edildiği zaman da zaten soruşturma ve kovuşturma aşamasına geçilir. Ama 8 yıldan sonra zaman aşımı gereği artık geri dönülmez. Tabii suçun niteliğine göre de bu değişir. Yani her zaman 8 yıl diye de söylemeyelim. Suçun niteliğine göre, olayın ve davanın durumlarına göre de zaman aşımı süreleri değişkenlik de gösterebilir. Peki burada failin ve mağdurun hakları nelerdir? Arkadaşlar mağdurun haklarından başlayalım. Mağdur hakları zaten şikayet hakkı, tabii ki şikayete tabi. Aynı zamanda da bundan dolayı maddi ve manevi tazminatlarını da mağdur talep edebilir. Buna hakkı da vardır.
Aynı şekilde failin haklarına gelirsek o da meşru müdafaa hükümlerinin uygulanmasını zorunda kaldığı için yaptığını ispat edebilir. Bu şekilde mahkemeye savunma verebilir. Aynı zamanda tabii ki mağdur da uzlaşma hükümleri gereği uzlaşmaya da gitmesini talep edebilir. Çünkü kasten yaralama suçu uzlaşmaya tabi bir suç. Uzlaşma hükümleri genişlediği için karşı tarafla eğer uzlaşırsa hapis cezasının almama durumu da ortaya çıkabilir. O yüzden uzlaşmaya da gidilebilir kasten yaralamada. Eğer fail tahrik edildiyse olay esnasında bu da cezada bir indirim nedenine sebep olur arkadaşlar. Aynı zamanda eğer planlı bir şekilde işlenmediyse, ani bir anda gelişen bir şeyden dolayı da olduysa bu da mahkemede bir indirim sebebi olabilmektedir. Kasten yaralama suçu bu şekildeydi arkadaşlar. Biliyorsunuz psikolojik olarak da hem kötü hem de yorucu ve mağduru da faili de aynı şekilde kötü etkileyen sonuçları da olan suç şekli kasten yaralama. Yine de toplumun bilinçlenmesi açısından, bilinçli ve daha doğru adımlar atabilmemiz açısından sizlerle bu bilgilendirme videosunu da çekmek istedim. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoyu tüm sevdiklerinizle paylaşın. Bir mağdur ya da bir fail olma ihtimalinize karşın da kendinizi hem koruyun hem de suç teşkil edecek durumların içerisinde bulunmamaya gayret edin. Bu kanalın büyümesi ve daha faydalı olmamız için, insanlara daha çok ulaşabilmemiz için lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.